Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün söz verdiğim gibi Bootcamp'te yirmi F P S versus altmış F P S çekiyoruz. Öncelikle yirmi F P S'i alıp Bootcamp'e atlayacağız. Ondan sonra ölmezsek video çıkar, ölürsek sonrasında da altmış F P S alıp altmış F P S ile Bootcamp'e atlayacağız. Bakalım neler olacak göreceğiz arkadaşlar. Bu arada yine elimde Redmi Note sekiz Pro var. Gördüğünüz gibi yirmi F P S. Hadi Bootcamp'in ortasına geçelim arkadaşlar. Ya hak. Puh, hadi bakalım. Ver abi silah. Oğlum silah nerede? Alamadım. Dıgı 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 dırıt dırıt lan vuramıyorum adam verme. yirmi F P S abi, ekran çevrilmiyor. Telefon patlayacak mı? Oğlum bu telefon. Ya bir de arkadaşını tutuyor ya. Utanmaz ya. Vallahi utanmaz. Sanki tutacak. Aha ver abi şu M dördü. Ver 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 ver. Oo çok güzel. Duruşu bile güzel şu silahın ya. Bak. Bak bak bak. Kunduza bak bak. Kunduz. Oğlum yer miyiz lan biz bunları? İçime girdi lan adam. Güzel. Çıkarmadı kafasını. Aha şurada bir fare yatıyor. Güzel. yirmi F P S'te beleş leşler alıyoruz. Oğlum, o adam öldü mü lan öyle? Aa adam patates etmişler ya lan. Adam patates olmuş. Gel kaçma kaçma, canın az senin. Kaçma gel buraya gel. Gel gel. Sen de gel. Hoppa çok güzel. Biz bin dört yüz elli üçten beri yirmi F P S oynuyoruz da ben, yani kimseye çaktırmıyoruz. <laughs> Ama çok güzel aldım. yirmi F P S bizim işimiz abi. Abi şu, şu videoya güzel bir like atın. Devamı da gelsin ya. Aşağıda çalışanlar var. Eğlenceli geçiyor bence, e, yirmi F P S videoları. Çok güzel bir like bekliyorum sizden. Hadi bakalım coşturun. Hem videoyu coşturun hem beni coşturun. Hadi bakalım. Ara sıra telefon biraz kayıyor gibi. <laughs> Ya olacak o kadar. yirmi F P S. Önümdeler. Hadi bakalım eğlence başlasın beyler. Bir sağ bir sol. Gel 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 gel. Hop. Lan vuramıyorum. Aga be. Canın kaç ya. Bu maça bu böyle olmamalıydı. Neyse. Hemen atladık arkadaşlar. Bu sefer altmış F P S var. altmış F P S ciddi oyun. Biraz ciddi oynayacağım bu sefer. Ver şu silahı da. Çok konuşmayın.
Şu birincisi olsun. Şu birincisi olup hepsini hemen bitireceğim. Ne bir bayıyorsa hemen bitiriyorum bundan sonra. Gel abi. Mantık oyunu bu oyun ya. Hop sen de. Bir refleks yapacaktım, çıkmadı. Çıksaydı güzel bir refleksim vardı o adama, biliyor musunuz? Aa, seni kim gönderdi lan buraya? Abi bootcamp çok hareketli bir yer. Hareketli oynayacaksın burada. Çok adamların ne içine gireceksin. Geldi. Sesini aldım kardeşim. Hop, çok güzel. Çok güzel, devam ediyoruz. Bu arada kardeşim benim, kanalıma hala abone değilsen abone olup bildirimleri açıp bu tür videolardan yararlanabilirsin. D B S de aldık. Şunu da çekelim abi. Lootumuz mük oldu. Ne yapıyorsun lan? Evet. Bu arada arkadaşlar hemen sorularınızı cevaplayayım. Birkaç soru var. Telefon ısınıyor mu demişler. Telefon ısınmıyor arkadaşlar ama sıcak bir yerde bulunuyorsanız her telefon ısınır ve kasar. Bunu ben yeni fark ettim. Bir de yeni telefona geçmeyi düşünüyor musun diyenler olmuş. iPad'e geçebilirsem geçmeyi düşünüyorum. Geçebilirsem geçeceğiz. Bu ne yapıyor? Ya kasma donma yok arkadaşlar. yirmi F P S'te sekiz leş aldığımıza göre ya siz düşünün. O adamın canı yok. Belki de bir H P'si falan vardır. Geldim, yettim kardeşim benim. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoya güzel bir like bekliyorum. Şimdi şu çimenlerde falan pusmasın da ne olursa olsun. Tamam, nerede olduğunu öğrendim. B Ş N'yi alıp drop shot atmasını iyi beceriyorum ben. Önümde en az bir dört bir takım olması lazım. İki saattir taka taka savaşıyorlar burada. Çatır çutur savaşıyorlar. Geldim. Yukarıda bir tanesi. Birkaç kişi de dışarıda var. Eğlence başlasın. Mermi doğuşladım galiba.
Önce sen. Canı az onun. Hemen uçuyoruz abi ona. Gel buraya, gel gel gel. Poz ver, poz ver. Hop, çektim fotoğrafını. Çok güzel. Dolfin fotoğrafçılık. Bunlar biraz uğraştıracak gibi bizi ya. Ne rush atıyorlar ne gösteriyorlar. Bilmiyorum ne yapacağız bunlara, bakalım. Ha, orada bir güzel bir işler var. Hadi hadi. Aha, bir kişi daha var lan orada. Lan silah tutukluk yaptı lan. Hadi bakayım. Eğlence başlasın. İşte eğlence şimdi başlıyor. Bunlar hikayeydi. dört kişi geliyor abi. bir ve dört atmamız yok mu şurada? Uf. Şu bir. Şu iki. Yok mu? üç. üç nerede üç? üç numaranız nerede oğlum? Ha, burada mısın? Gel gel. Gel. Sisin içinde böyle vururum seni. Hop. Ha, bu dört numara. Hop. Öldün. Son kaldı. Kanka sen geldin. Sen kaldın, hadi gel. Gel uğraştırma beni. Neredesin? Abi be. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sizden bu videoya çok güzel bir like bekliyorum. Sizlere çok fazla güveniyorum arkadaşlar. İnanıyorum. Güzel bir like gelecektir. Kendinize çok çok iyi bakın. Böyle videoların devamı için dediğim gibi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz, cansınız, kralsınız.